Deoksiribo Nükleik Asit veya D N A, bilinen tüm canlı organizmaların ve bazı virüslerin genetik bilgilerinin deposu olarak hizmet veren yaşamın temel taşıdır. Bu olağanüstü molekül, tüm yaşam formlarının gelişimi, işleyişi, büyümesi ve üremesi için gerekli talimatları taşır. Özünde, D N A'nın rolü, bilgiyi uzun süreli depolamak ve en önemlisi proteinler ve R N A olmak üzere hücresel bileşenlerin inşası için bir şablon görevi görmektir. Genetik bilgi, kalıtsal özelliklerin bir nesilden diğerine aktarımı için çok önemli olan genler olarak bilinen D N A segmentleri içinde titizlikle kodlanmıştır. D N A'nın önemli rolünün ve yapısının keşfi, genetik ve biyoloji anlayışımızda devrim yarattı. Kalıtımın altında yatan mekanizmalara ve evrimin moleküler temeline derinlemesine bir bakış açısı sağlamıştır. Bu bilgi, yalnızca biyolojik süreçler hakkındaki anlayışımızı geliştirmekle kalmadı. Aynı zamanda tıp, adli tıp ve biyoteknoloji gibi alanlardaki ilerlemeleri de hızlandırdı. D N A'nın sırlarını çözerek bilim insanları, yeni tedaviler geliştirmek ve tarım uygulamalarını iyileştirmek için genetik materyali manipüle edebildiler. Karmaşıklığına rağmen D N A'nın temel konsepti, yapısını ve işlevini inceleyerek anlaşılabilir. Molekülün genetik bilgiyi doğru bir şekilde kopyalama ve iletme yeteneği, genetik aktarımda kararlılık ve doğruluk sağlayan benzersiz çift sarmal yapısından kaynaklanmaktadır. D N A'nın karmaşıklığını anlamak, yaşamın engin biyolojik çeşitliliğini ve biyolojik sistemleri yöneten temel prensipleri takdir etmek için gereklidir. D N A'nın yönlerine daha derinlemesine indikçe, bu molekülün yalnızca statik bir varlık değil, hücresel süreçlerde dinamik bir katılımcı olduğu ortaya çıkıyor. Yapısal bileşenleri ve biyokimyasal aktiviteleri arasındaki etkileşim, biyolojideki merkezi rolünün anahtarı olan çok yönlülüğünü ve uyarlanabilirliğini vurgular. Bu video, D N A'nın ayrıntılı yapısını, kimyasal bileşenlerini, replikasyon sürecini ve protein sentezindeki kritik rolünü ele almaktadır. D N A'nın ikonik çift sarmal yapısı, bin dokuz yüz elli üç yılında James Watson ve Francis Crick tarafından moleküler biyolojide dönüştürücü bir anı işaretleyen bir keşifle ortaya çıkarıldı. Bu zarif yapı, sarmalın iki ipliğinin, D N A'nın omurgasını oluşturan değişen şeker ve fosfat gruplarından oluştuğu bükülmüş bir merdivene benzer. Merdivenin basamakları, genetik bilginin kodlanmasında hayati bir rol oynayan azot içeren moleküller olan eşleştirilmiş azotlu bazlardan oluşur. Çift sarmal, yalnızca doğanın tasarımının bir harikası değil, aynı zamanda D N A'nın nasıl çalıştığını anlamanın da anahtarıdır.
Çift sarmalın merkezinde genetik bilginin depolanması ve aktarımı için çok önemli olan baz çiftleri bulunur. Baz çiftleri, tamamlayıcı bazlar arasında hidrojen bağlarıyla oluşur. Adenin timinle, sitozin guaninle eşleşir. Bu özel eşleşme, D N A'nın doğru bir şekilde kopyalanabilmesi için temeldir. Çünkü bir iplikçikteki baz dizisi, tamamlayıcı iplikçikteki diziyi belirler. Bu hassas eşleşme, hücre bölünmesi ve üreme sırasında genetik bilgide tutarlılık sağlar. D N A'nın sarmal yapısı, transkripsiyon ve replikasyon için erişilebilir durumda kalırken, bir hücrenin çekirdeğinin sınırları içine kompakt bir şekilde sığmasını sağlar. Bu yapısal tasarım, genetik materyalin kopyalanması ve genlerin ifade edilmesi için gerekli olan D N A iplikçiklerinin sarılmasını ve çözülmesini kolaylaştırır. Şeker fosfat omurgasının sarmalın dışında düzenlenmesi, içinde depolanan genetik kodu korur ve D N A'nın mimarisinin bütünlüğün ve işlevin korunmasındaki önemini vurgular. Çift sarmalın yapısını anlamak, D N A'nın yaşamın planı olarak rolünü nasıl yerine getirdiğini takdir etmek için çok önemlidir. Kararlılığı ve hassas bir şekilde replikasyona girme yeteneği, genetik bilginin sürekliliği için anahtardır. Daha ileri araştırdıkça, bu yapıyı oluşturan kimyasal bileşenleri ve bunların D N A'nın genetik materyal olarak işlevine nasıl katkıda bulunduklarını inceleyeceğiz. D N A'nın yapısının ve işlevinin temeli, yapı taşları olan nükleotitlerde yatmaktadır. Her nükleotit üç bileşenden oluşur. Bir fosfat grubu, deoksiriboz olarak bilinen beş karbonlu bir şeker molekülü ve bir azotlu baz. Şeker ve fosfat molekülleri, D N A ipliğinin değişen omurgasını oluştururken, azotlu bazlar içe doğru uzanarak sarmalın merdiveninin basamaklarını oluşturur. Bu nükleotitler, kovalent bağlar aracılığıyla birbirine bağlanarak uzun ve kararlı bir D N A polimeri oluşturur. Azotlu bazlar iki türe ayrılır: pürinler ve pirimidinler. Adenin ve guanin, çift halkalı yapılarıyla karakterize edilen pürinlerdir. Sitozin ve timin daha küçük, tek halkalı moleküller olan pirimidinlerdir. Bu bazların özel eşleşmesi, adenin ile timin ve sitozin ile guanin, hidrojen bağlarıyla kolaylaştırılarak D N A molekülünün kararlılığına katkıda bulunur. Bu tamamlayıcılık, yalnızca çift sarmal yapının korunması için değil, aynı zamanda D N A replikasyonu ve transkripsiyonunun doğruluğu için de gereklidir. Bir D N A molekülü içindeki nükleotitlerin dizisi, tıpkı bir dilde harflerin kelimeleri ve cümleleri oluşturması gibi genetik bilgiyi kodlar. Bu diziler, kalıtımın fonksiyonel birimleri olan genleri tanımlar.
Nükleotitlerin sırası, proteinlerdeki amino asitlerin dizisini belirler. Böylece hücre içinde sentezlenen proteinlerin yapısını ve işlevini belirler. Bu genetik kod, neredeyse tüm organizmalar arasında evrenseldir ve D N A'nın biyolojideki temel rolünün altını çizer. Nükleotitlerin bileşenlerini ve yapısını anlamak, genetik bilginin nasıl depolandığını, iletildiğini ve ifade edildiğini kavramak için çok önemlidir. Nükleotit etkileşimlerinin kararlılığı ve özgüllüğü, genetik bilginin korunmasını ve nesiller boyunca doğru bir şekilde aktarılmasını sağlar. İlerledikçe bu bileşenlerin D N A'nın çift sarmalının bütünlüğünü korumak için hidrojen bağı yoluyla nasıl etkileşime girdiğini keşfedeceğiz. Hidrojen bağı, D N A'nın çift sarmal yapısını stabilize eden önemli bir kuvvettir. Bu tür bağlanma, karşıt iplikçiklerdeki tamamlayıcı azotlu bazlar arasında meydana gelir ve baz eşleşmesini kolaylaştırır. Adenin, timin ile iki hidrojen bağı oluştururken, sitozin, guanin ile üç hidrojen bağı oluşturur. Bu bağlar, D N A yapısının bütünlüğünü korumak için yeterince güçlüdür. Ancak genetik koda erişim gerektiren replikasyon ve transkripsiyon sırasında iplikçiklerin ayrılmasına izin verecek kadar zayıftır. D N A iplikçiklerinin antiparalel doğası, işlevselliğine katkıda bulunan bir diğer önemli özelliktir. Çift sarmalda iki iplikçik zıt yönlerde uzanır. Yani bir iplikçik beş üssünden üç üssüne, diğeri ise üç üssünden beş üssüne doğru uzanır. Bu yönlendirme, D N A'yı kopyalayan ve transkribe eden enzimler için çok önemlidir. Çünkü yeni iplikçikleri yalnızca belirli bir yönde sentezleyebilirler. Antiparalel düzenleme ayrıca tamamlayıcı bazlar arasında hidrojen bağlarının oluşumunu kolaylaştırarak çift sarmalın hassas eşleşmesini ve hizalanmasını sağlar. D N A iplikçiklerinin hidrojen bağı ve antiparalel yönlenmesi, molekülün kararlılığı ve işlevi için ayrılmaz bir parçadır. Bu özellikler, genetik bilginin erişilebilir ancak korumalı olmasını sağlayarak, D N A'nın yeni moleküllerin sentezi için güvenilir bir şablon görevi görmesini sağlar. Bu etkileşimlerin esnekliği ve direnci, D N A'nın yapısal bütünlüğünden ödün vermeden replikasyon ve onarım gibi gerekli süreçlerden geçmesine olanak tanır. D N A iplikçiklerinin hidrojen bağının ve antiparalel konfigürasyonunun rolünü anlayarak genetik bilginin depolanması ve iletiminin karmaşıklığını ve verimliliğini takdir edebiliriz. Bu etkileşimler, yaşamı yönlendiren moleküler mekanizmalar için temeldir ve D N A'nın biyolojik bir molekül olarak zarafetini ve karmaşıklığını vurgular. Daha sonra bu özelliklerin genetik materyalin çoğaltılmasında çok önemli bir rol oynadığı D N A replikasyon sürecini inceleyeceğiz.
Bölüm beş D N A replikasyonu, çoğaltma süreci. D N A replikasyonu, hücre bölünmesine hazırlık olarak genetik materyalin doğru bir şekilde çoğaltılmasını sağlayan hayati bir süreçtir. Bu karmaşık süreç, her biri D N A molekülünün sadık bir şekilde kopyalanmasına katkıda bulunan birkaç anahtar enzim ve adımı içerir. Süreç, çift sarmalın çözülmesiyle başlar. Bu görev, baz çiftleri arasındaki hidrojen bağlarını kıran, iki iplikçiyi ayıran ve bir replikasyon çatalı oluşturan helikaz enzimi tarafından gerçekleştirilir. İplikçikler ayrıldıktan sonra, primaz, D N A şablonuna tamamlayıcı kısa bir R N A primeri sentezler. Bu primer, büyüyen D N A ipliğine yeni nükleotitler eklemekten sorumlu olan D N A polimeraz enzimi için bir başlangıç noktası sağlar. D N A polimeraz, şablon iplikçiyi okur ve doğru tamamlayıcı nükleotitleri dahil ederek yeni iplikçiyi beş üssünden üç üssüne doğru uzatır. Bu enzim ayrıca replikasyon sırasında hataların en aza indirilmesini sağlamak için düzeltmede de önemli bir rol oynar. Süreç, yeni sentezlenen D N A parçaları arasındaki boşlukları doldurarak sürekli bir iplikçik oluşturan D N A ligazın etkisiyle sona erer. Bu enzim, özellikle süreksiz olarak sentezlenen geciken iplikçikteki Okazaki parçalarını birleştirmede önemlidir. Sonuç, orijinal D N A molekülünün iki özdeş kopyasıdır. Her biri bir eski ve bir yeni iplikçik içerir. Bu da yarı korunumlu replikasyon olarak bilinen bir mekanizmadır. D N A replikasyonu, genetik bütünlüğün nesiller boyunca korunması için çok önemli olan oldukça koordineli ve düzenlenmiş bir süreçtir. Bu sürecin doğruluğu çok önemlidir. Çünkü hatalar potansiyel olarak zararlı etkilere sahip mutasyonlara yol açabilir. D N A replikasyon mekanizmalarını anlamak, hücresel işleve ve genetik kalıtımın temeline dair bilgiler sağlar ve bu sürecin biyolojideki önemini vurgular. Bir sonraki bölümde D N A'nın protein sentezine giden yoldaki ilk adım olan R N A'ya nasıl transkribe edildiğini keşfedeceğiz. Bölüm altı. Transkripsiyon D N A'dan R N A'ya. Transkripsiyon, bir D N A dizisinde kodlanan bilginin mesajcı R N A'ya veya m R N A'ya transkribe edildiği gen ifadesi sürecindeki ilk adımdır. Bu süreç ökaryotik hücrelerin çekirdeğinde meydana gelir ve birkaç anahtar adım ve enzim içerir. R N A polimeraz enzimi, transkripsiyonda merkezi bir rol oynar. Çünkü promotör olarak bilinen D N A'nın belirli bir bölgesine bağlanarak R N A sentezini başlatır. Transkripsiyon sırasında R N A polimeraz D N A sarmalını çözer ve şablon iplikçiyi okur, D N A dizisine tamamlayıcı olan tek iplikli bir R N A molekülü sentezler. Bu R N A iplikçiyi, deoksiribonükleotitler yerine ribonükleotitler dahil edilerek ve timin yerine urasil kullanılarak beş üssünden üç üssüne doğru oluşturulur. Ortaya çıkan m R N A molekülü, genetik talimatları D N A'dan protein sentezinin gerçekleşeceği ribozoma taşır.
Transkripsiyon birkaç aşama içerir: Başlatma, uzama ve sonlandırma. Başlatmada R N A polimeraz promotöre bağlanır ve R N A sentezini başlatır. Uzama sırasında enzim D N A boyunca hareket eder ve R N A zincirini uzatır. Sonlandırma, R N A polimeraz genin sonunu işaret eden belirli bir diziyle karşılaştığında meydana gelir ve bu da m R N A transkriptinin salınmasını tetikler. Bu m R N A, sitoplazmaya ihraç edilmeden önce ekleme, başlık ekleme ve poliadenilasyon gibi ileri işlemlerden geçer. Transkripsiyonu anlamak, genetik bilginin fonksiyonel ürünlere nasıl dönüştürüldüğünü anlamak için çok önemlidir. Bu süreç oldukça düzenlenir ve genlerin doğru zamanda ve doğru miktarlarda ifade edilmesini sağlar. Bu, hücresel işlev ve organizma gelişimi için kritik öneme sahiptir. Bir sonraki bölümde, m R N A'nın gen ifadesinin son ürünü olan bir proteine çevrildiği çeviriyi keşfedeceğiz. Bölüm yedi Çeviri R N A'dan proteine. Çeviri, m R N A tarafından taşınan genetik kodun belirli bir amino asit dizisine çevrildiği ve bir proteinin senteziyle sonuçlandığı süreçtir. Bu adım, sitoplazma içindeki karmaşık bir moleküler makine olan ribozomda gerçekleşir ve m R N A, taşıyıcı R N A veya T R N A ve ribozomal R N A veya R R N A'nın koordineli hareketini içerir. Çeviri süreci, genetik talimatların hücre içinde sayısız rol oynayan fonksiyonel proteinlere dönüştürülmesi için gereklidir. Çeviri sırasında ribozom m R N A'ya bağlanır ve nükleotit dizisini kodon adı verilen üç bazlık kümeler halinde okur. Her kodon belirli bir amino asidi belirtir ve kodonların dizisi proteindeki amino asitlerin dizisini belirler. Her biri belirli bir amino asit taşıyan T R N A molekülleri, m R N A'daki karşılık gelen kodonlarını tanır ve antikodonlarıyla tamamlayıcı baz eşleşmesi yoluyla onlara bağlanır. Bu, doğru amino asitlerin doğru sırada eklenmesini sağlar. Çeviri süreci üç aşamaya ayrılır: Başlatma, uzama ve sonlandırma. Başlatma, belirli dizilerin rehberliğinde ribozomun m R N A üzerinde birleşmesini içerir. Uzama sırasında ribozom m R N A boyunca hareket eder. Bitişik amino asitler arasında peptit bağlarının oluşumunu katalize ederek büyüyen polipeptit zincirini uzatır. Sonlandırma, ribozom çevirinin sonunu işaret eden bir durdurma kodonuyla karşılaştığında meydana gelir ve tamamlanmış proteini serbest bırakır. Çeviri, hücresel işlev ve organizma gelişimi için çok önemli olan oldukça düzenlenmiş ve verimli bir süreçtir. Çeviri sırasında üretilen proteinler, biyokimyasal reaksiyonları katalize etmekten yapısal destek sağlamaya kadar çeşitli işlevleri yerine getirir. Bu süreci anlamak, gen ifadesinin karmaşıklığını ve hassasiyetini ve proteinlerin yaşamdaki merkezi rolünü vurgular. Araştırmamız şimdi, m R N A'nın proteinlere doğru bir şekilde çevrilmesini sağlayan genetik kodlamaya dönüyor.
Bölüm sekiz. Genetik kodlama, yaşamın dili. Genetik kod, D N A ve R N A'da kodlanan bilginin proteinlere çevrildiği kurallar kümesidir. Bu kod evrenseldir. Neredeyse tüm organizmalar tarafından paylaşılır ve her biri üç nükleotitten oluşan altmış dört kodondan oluşur. Bu kodonlar, proteinlerin yapı taşları olan yirmi amino aside ve protein sentezini sonlandıran üç durdurma sinyaline karşılık gelir. Genetik kod hem gereksiz hem de açık değildir. Yani çoğu amino asit birden fazla kodon tarafından belirtilir. Ancak her kodon yalnızca bir amino asidi belirtir. Genetik kodun fazlalığı, mutasyonlara karşı bir koruma sağlar. Çünkü bir nükleotitteki değişiklikler, aynı amino asit için birden fazla kodonun varlığı nedeniyle amino asit dizisini değiştirmeyebilir. Bu özellik, organizmaların değişen ortamlarda hayatta kalmalarını ve gelişmelerini sağlayarak sağlamlığına ve uyarlanabilirliğine katkıda bulunur. Genetik kod ayrıca, ortak bir atayı yansıtan canlı organizmalar arasındaki evrimsel ilişkilerin de altını çizer. Genetik kodu proteinlere çevirme süreci, moleküler biyolojinin karmaşıklığına ve zarafetine bir kanıttır. Bir gendeki nükleotidlerin kesin dizisi ortaya çıkan proteinin yapısını ve işlevini belirler ve bu da bir organizmanın özelliklerini ve davranışlarını etkiler. Genetik kodu okuma ve manipüle etme yeteneği, biyoteknoloji, tıp ve tarım için gen tedavisi ve genetik mühendisliği gibi ilerlemeleri sağlayarak derin etkilere sahiptir. Genetik kodu anlamak, yaşamın moleküler düzeyde nasıl işlediğini takdir etmek için temeldir. Evrim mekanizmalarına ve genetik yenilik potansiyeline dair bilgiler sağlar. D N A'nın bu keşfini tamamlarken, bu molekülün önemini ve yaşam bilgimizi genişleten bilimsel çabaları düşünüyoruz. dokuzuncu bölüm, Sonuç, D N A'yı anlamanın önemi. D N A'nın keşfi, yaşamın kendisini destekleyen karmaşık moleküler etkileşimler ve süreçler dünyasının perdesini araladı. Keşfinden ayrıntılı yapısal analizine kadar D N A, bilimsel araştırmaların merkezinde yer alarak kalıtım, evrim ve hücresel işlev mekanizmalarını ortaya çıkardı. D N A'nın yapısının, bileşenlerinin, replikasyonunun ve protein sentezindeki rolünün anlaşılması, sayısız bilimsel ve teknolojik ilerlemenin temelini sağlamıştır. D N A, yalnızca statik bir genetik bilgi deposu değil, bir hücrenin yaşamında dinamik bir katılımcıdır. Genetik bilgiyi doğru bir şekilde kopyalama ve ifade etme yeteneği, yaşamın nesiller boyunca devamlılığını ve dünyadaki yaşam formlarının çeşitliliğini sağlar.
Nükleotidlerin, hidrojen bağlarının ve enzimatik aktivitelerin etkileşimi, genetik talimatların hassas bir şekilde iletilmesini ve ifade edilmesini sağlar ve moleküler biyolojinin karmaşıklığını vurgular. D N A'yı inceleyerek elde edilen bilginin, hedeflenen tedavilerin ve teşhislerin geliştirilmesine bilgi sağladığı tıp dahil olmak üzere çeşitli alanlar için derin etkileri vardır. Tarımda genetik mühendisliği, mahsul verimini ve zararlılara karşı direnci artırmak için D N A'nın gücünden yararlanır. Adli tıpta D N A profillemesi, bireyleri tanımlamak ve suçları çözmek için kritik bir araçtır. D N A araştırmalarının potansiyel uygulamaları çok geniştir ve insanlığın en acil sorunlarından bazılarını ele almaya söz vermektedir. D N A'nın gizemlerini çözmeye devam ettikçe, bilimsel araştırmaların doğal dünya hakkındaki anlayışımızı derinleştirme gücünü hatırlıyoruz. D N A'nın incelenmesi yalnızca biyoloji bilgimizi zenginleştirmekle kalmaz, aynı zamanda disiplinler arası ilerlemeyi yönlendirerek yeniliğe ve keşfe de ilham verir. D N A araştırmalarının mirası, yaşamın özünü ve içindeki yerimizi anlamak için süregelen arayışın bir kanıtıdır.